Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrardan bizim damdayız. Çoktandır karışma videosunu çekmiyoruz bizim damda. Bugün arkadaşlar güvercinlerimizi karışmaya bırakacağız. Arkamızdakiler karışma güvercin değil arkadaşlar. Hepsi zerbir. Bizim buralarda sürekli zerbirler dolaşıyor. O yüzden daha çok bekletmeden hemen hızlıca güvercinlerimizi karışmaya bırakalım. Ee, normalde çütlüleri falan hepsini yetiştirip çekecektim de zaman çok daraldı. O yüzden hemen biz güvercinlerimizi bırakalım. Ondan sonra da hem güvercinlerin gidişini hem de gelişini sohbet ederek seyredelim. Siz de tabii ki videonun sonuna kadar seyretmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesin unutmayalım. Hemen güvercinleri bırakalım. Arkadaşlar güvercinlerimizin yanına geldik. Hemen güvercinlerimizi bırakacağız. Burada toplamda tam sayı olarak elli tane güvercin var arkadaşlar. Bunların içinde arkadaşlar sadece bir tanesi karışma tuzağı. Bak şu kırptığım var ya. Geçen gün yakaladım arkadaşlar. O yüzden kırptık buraya attık, diğerlerinin yanına koymadık. Kırmızıyı falan gene tekrardan kuşların içine koyduk. Bir de şu göğe alacağımızı tekrardan koyduk. Ama tabii ki o göğe alacalan şu kırmızıyı bırakmayacağız. Çünkü şu hayvan hiç bilmiyor karışmayı. Şu da dayanamadığından dolayı bırakmayacağız. Bir de biraz daha hafif rahatsızlığı var. O yüzden biz daha çok bekletmeden hemen güvercinlerimizi bırakalım. Arkadaşlar güvercinlerimizi bıraktık. Vallahi nerede? Dur, şunlar mı acaba? Tahminim onlar arkadaşlar. Çünkü vallahi nerede olduğunu bilmiyorum. Bir tane tahta kanadım seke ahta onu indirim derken güvercinler nerede olduğunu kaybettik. Ben kaybettim nerede olduğunu. Yok, şunlar da değil. Heh, bunlar bizimmiş arkadaşlar. İçindeki alacağımızdan tanıdım. Bak güvercinlerimiz arkadaşlar bunlar. Bak. Ben gidiyorlar. İçinde iki üç tane var ama benim değil onlar.
Kuş bir türlü açılamadı daha. Hadi. Ha, kuş şandımanını aldı arkadaşlar. Bak şimdi gidiyorlar. Bak kaybolmaya başladı arkadaşlar. Bak direkt gidiyorlar bak. Bunları var ya seviyorum ya, yemin ederim. Başta bir parçaya karışacak. Ezan da okudu arkadaşlar. Bunlar gitsin. Ama geceyi arkadaşlar şu an var ya gündüzden daha iyi biliyorlar. Baya bir gece eğitimi falan verdik. Bak direkt battılar bak. Bak nasıl direkt gidiyorlar. Bak şu değil arkadaşlar. Onun da arkasında bak battı. Kaybettim ben şu an. Arkadaşlar güvercinlerimiz daha ortada yoktur. Arkadaşlar bir de şu anın yuva yapım aşamasına geçtik. Bir de dur videomuzu açmışken size ne gösterelim. Şurada bir tane e, sabah bir tane güve alacağı gibi bir tane güvercin tuttum. Götürsem bunu satsam yemin ederim on T L'ye satamam. Güvercinlerin öyle bir kıymeti kalmamış ki.
O yüzden herkes söylettiğinden dolayı, her yerde çok güvercin olduğundan dolayı arkadaşlar güvercinlerin bir türlü kıymeti falan olmadı. Tabii ki güvercine göre değişiyor. Bak güvercinlerimiz arkadaşlar şuradaki kalabalıkta. Normalde arkadaşlar bu videomuzda erken dama çıkabilseydim hem çütlülerimizi hem yavrularımızı görmeniz lazımdı. Hem onları gösterecektim size. Kısmet ancak karışma videosunu yetiştirebildim. Ama yarın veya diğersi gün yavrularımızın hepsini damaşıyla bıraktığımız halde sizler için göstereceğim. Mükemmel yavrularımız maşallah büyümeye başladı. Hatta bir on gün sonra yaklaşık bir yedi sekiz tane yavrumuzu dama çıkartacağız. Artı damda yavaş yavaş alıştıracağız. Bak güvercinlerimiz bak ta şu tarafta arkadaşlar bak. Şuradaki kalabalıkta. O yüzden biz tabii ki gelmesini falan bekleyeceğiz. Havalar da bayağı bir soğudu arkadaşlar. Bir havanın güneşli olmasına bakmayın. Bayağı bir soğuk havalar. Şu an bayağı bir üşüyoruz zaten. Şurada da zaten bizim e, seyip güvercinlerimiz yavaş yavaş o kanatlarını yolduğumdan da bir iki tane uçmaya başladı. İşte dediğim gibi bugün yarın da komple güzel bir şey çekeceğiz. Ee, hem yavrularımızı hem de seyipteki güvercinlerimizi şöyle güzelce ne bir yakından hepsini detaylı detaylı sizler için çekeceğiz. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Bir tane güvercinimiz ise kırmızı alaca vardı arkadaşlar. Yeni getirdiğim çütlülerden kanatla bırakmıştım onları. Bir de o arkadaşlar biraz önce tırladı. Şuradaki çocukların damına falan düştü. Bak tutarsa bize getirecek tekrardan. Bak güvercinlerimiz hemen şurada bir karabalıkta. Güvercinlerimiz biraz daha evin üzerine falan geldi mi tekrardan sizler için çekeceğim. Şu an uzakta zaten. Bak şuradan da bak daha yeni bir parça güvercin bıraktılar bak. Bu sene karışma güzel. Ama seneye karabalık bir güvercinle daha güzel olacak. İnşallah o zamana kadar işlerimizi de tam ayarlarsak seneye inşallah diyorum bak. Randımansız inşallah bırakabiliriz. Çünkü bu sene sürekli işlerimizden dolayı sürekli düzgün bırakamadık. İnşallah seneye bırakacağız. Sürekli inşallah diyelim ki olsun. <laughs> Bak bizim güvercinler bayağı bir uzakta gözükmüyorlar. Şimdi arkadaşlar kapatalım. Güvercinler evin üstüne geldi mi tekrardan görüntüleri almaya başlayalım. Arkadaşlar güvercinlerimizden bir kısım gelmeye başladı bak. Etrafımıza dolanıyorlar. Ama daha konmasına bayağı bir var. Nereden baksan bir yarım saat daha var. O yüzden biz ara ara zaten atıyoruz arkadaşlar. O yüzden bekleyeceğiz. Bak. Bak gidiyorlar tekrardan.
Bak gidiyorlar. Bak geri kaybettik. Ama etraf arkadaşlar bayağı bir kararmaya başladı. Biz tabii ki yuvamızın ışığını yaktık ama diğer tarafları yakmadık. Beklemeye devam edeceğiz. Bak arkamızdaki adam arkadaşlar <laughs> tekrardan kuşlarını bıraktı. Ama ilk etapta takılmadı. Allah'tan. Uçursun ne diyelim. Biskiler zaten yoktur şu an. Bak şurada. Bu adamın güvercinleri de burada arkadaşlar. Yemin ederim dondu. Bak şu taraflar. Buradan böyle aydınlık duruyor yoksa baya bir karanlık arkadaşlar. Birazdan zaten görürsünüz. Hava kökle kararmış olacak. Bak güvercinler tekrardan gitti. Şu an ortalıkta yoklar. Arkadaşlar bak güvercinlerimiz üst tarafta. Bak yeni yeni gelmeye başladılar. Bak şu an bu karabalığın içindeler. Bak. Bak şu an yüksekte olanlar. Bunlar da zaten bizim arkamızdaki evin güvercinleri. Bari kuş gelmeden indirirse sıkıntı yaşamayız da. Kuş geldiğinde böyle kaldırırsa sıkıntı. Kuşu darmadağınık yapar yani. İçinde bir şeyler de varsa o da zaten cayar gider. Herkes damında özgürdür arkadaşlar. Kimseye bir şey diyemiyoruz. O yüzden kimseye ne kuşunu indir diyebiliriz ne de uçurma diyebiliriz. İşte biz de o yüzden biraz daha güzel kuş besliyoruz ki kimsenin kuşuna girse bile mi o sıkıntıyı yaşamamamız lazım. Bak güvercinlerimiz yoktur. Beklemeye devam. Arkadaşlar hava bayağı bir karardı. Biz projektörümüzü falan yaktık. Güvercinlerin artık bak birkaç tanemiz erken geldi. Diğerlerinin de gelmesini bekleyeceğiz. O yüzden bak az bir şey de buraya geldi. O yüzden daha ipimizi dikmişiz. İndirmedik. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kuşların hepsi gelmezse bizler de diğerlerinin hakkını yememek için bunları indirmeyeceğiz. Bak direkt üzerimizdeler.
Abi bayağı bir karardı arkadaşlar. O yüzden güvercinler artık ta dama döküldü mü net o zaman görebiliriz. Bak burada bak yarısı benim, yarısı da arkadaşım. Toplamda kaç güvercin bıraktık arkadaşlar? Toplamda tam elli tane güvercin vardı. Şu an e, iki, dört tanesi yuvada, kırk altı tane güvercin bıraktık. Bir de geldi mi hepsini tek tek teyit ederiz. Tabii ki fazlamız da olabilir, eksiğimiz de olabilir. O yüzden bekleyeceğiz. Bak güvercinler toplanmaya başladı. Ama hava bayağı bir karardı. O yüzden biraz daha bekleyelim ki tam randımanlı hepsini dökelim. Şu an öpüflendirirsek birkaç tane dökeriz. Diğerleri de az bir şekilde havada kalır. O yüzden bak şu an iki parça oldular. Toplanmasını bekleyeceğiz. Güvercinler evin etrafına gelmeye başladı arkadaşlar. Bak hemen üzerimizde. Bak. Birkaç tane ayrı uçuyor. Şu an alttaki güvercinlerimizi biz bırakalım. Ondan sonra tek tek hepsinin bir şekilde dökülmesini bekleyelim. İçeride kaç tane varmış? beş tane. O zaman kırk beş tane güvercin bırakmışız. Kalkma lan, kalkma. Pezevenk ta. Heh, bak güvercinler de gelmeye başladı zaten arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yorumlara yazmıştı. Kuşlar dökülürken falan diye, tam sonuna kadar falan çek diye. Bugün öyle yapacağız. Çok uzun sürüyor arkadaşlar güvercinlerin dökülmesi. Yemin ederim çok fazla uzun sürüyor. O yüzden ben dayanamıyorum, kapatıyorum. Yani birden gelip güzel bir şekilde bazı günler öyle konuyor. Onun dışında hep dağınık falan konuyorlar. Bak konamadı bir tanemiz. Şu an bu etrafı size göstereyim. Bayağı bir karardı zaten. Bak gelmeye başladılar. Biz biraz da içeriye çekilelim de korkmasınlar. Bu gelenlerin içinde renkli bir şey yoktur. Eğer göğ çakmaklı da varsa zaten havada fark etmiyoruz. Çünkü bisküvilerin hepsi göğ çakmaklı olduğundan dolayı. Bu sene kısmet olursa arkadaşlar güvercinlerin içine birkaç tane milamas koyacağım. Kuş biraz rengini alsın diye. Çünkü sürekli hepsi göğ çakmaklı oldu. Bak. Bazen işte var ya abiyle saçma saçma konuyorlar.
Bu konanların içinde bir şey var mı? Yok. Bak bu kadar geldi. Diğeri de ortalıkta yoktur arkadaşlar. Şu an güvercin nereden baksan yarı yarıya yoktur. Kaç tane gelmiş ki? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz tane gelmiş. Yani daha bir yirmi beş tane güvercin daha yoktur yani. Arkadaşlar güvercinlerin hepsi hemen hemen geldi. Birkaç tane eksik kaldı. Onlar da zaten birazdan gelirler. Gelmezse de sabah bekleriz artık. Ortalama ne kadar kuş var burada? Bak. Ama bugün kısmetimize bir şey yoktur arkadaşlar. Her gün kuş tutacağız diye bir şey yoktur. Bak şunlar hemen dibimizde. Bugün kısmette bir şey yoktu. Bak bu kırmızı burada. Bak iki tanemiz daha yeni geliyor. Bak. Dediğim gibi arkadaşlar, güvercinlerimize gece eğitimi vallahi çok güzel oldu. Bayağı bir iyi alıştılar. İnşallah daha güzel olacak. Bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Bugün kısmette size daha çok heyecan katamadık ama sağlık olsun, elimizden bu kadarı geldi bugünlük. Kuşlarımız da daha uçuyorlar. Eğer dediğim gibi arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.